Arkadaşlar, ben Kral Semati. Bugün sizlere nasıl eğitim alanı açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay. Ama yani bu videoda oyun oynamayacağım bu sefer. Yani içimden geldi. Ben normalde böyle PUBG ile ilgili atıyorum dürbünle alakalı falan videolar atmıyorum ama bu içimden geldi. Hem zaten bugün böyle oyun videolar atmayacağım. Neyse, çok uzatmadan hemen geçelim. Buradan ayarlara geliyoruz. Şuradan. Yani yeni başlayan ya da bilmeyenler için şuradan. Hay ben. Aa, şuradan ayarlara geliyoruz. Buradan hassasiyete geliyoruz. Buradan da eğitim sahası düzenlemesi var. Buna basıyoruz ve giriyoruz. Ama sizde eğer yani sizde inik olmayacak. Siz oradan eğitim sahası indirilsin mi diyecek. Siz de tamam ya da evet ne diyeceksiniz. Diyeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar zaten böyle eğitim sahası iniyor. Bu şekilde. Hatta haritadan da göstereyim. Burada bomba yeri var. Burada çok iyi çalışırsınız. Burada şu önümüzdeki yol. Burada araba sürmek için. Yani böyle arkadaşlar. Bu şekilde açabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın video atabilirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.